Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Geçen gün arkadaşlar istediğiniz böyle dileklerinizi videomun altına yazın. Onları tek tek uygulayalım demiştim. Bu arada böyle hepinizden güzel güzel mesajlar geldi. Hepinize böyle ayrıca çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Tabak falı isteyen vardı. Sırasıyla geçiyorum arkadaşlar. Tabak falı isteyen izleyenlerimin adını hazırlayacağım arkadaşlar şimdi. Şimdiden böyle abone olan, yorum yapan, beğeni atan arkadaşlar, hepinize böyle çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Yorumlarınız, beğenileriniz ve her gün düzenli olarak arkadaşlar bir emek veriyorum. Bunları da böyle yorumlarınızla, beğenilerinizle kanalıma abone olarak destek verirseniz her geçen gün böyle büyümemize e, sebep olacak arkadaşlar. Emeğimin karşılığında böylelikle almış olacağım arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz, beğeni atmak ücretsiz arkadaşlar. E, izlenme oranlarımız fazla ama beğenilerimiz çok az. Hadi bakalım bugün böyle beğenilerimizle beni biraz şımartın. E, tabak falımız şu an ekranın karşısında beni kim izliyorsa arkadaşlar onun niyetine olsun, bütünün hayrına olsun. Ee, genel bir fal olacak arkadaşlar, kolektif bir fal. Ee, hangi zaman izliyorsanız o zamandan itibaren geçerli bir fal olacak arkadaşlar. Niyetinizi tutun, dileğinizi dileyin. Bakalım niyetinizde, gönlünüzde neler olacak. Hadi bakalım şöyle bir niyetlenin, yoğunlaşın. Hepinizin hayrına olsun. Neyse haliniz çıksın falınız. İki tane arkadaşlar böyle içten içe bir sıkıntı var. Aslında böyle canınızın sıkıldığını ya da size nazar değdiğini söyleyebilirim. Konuştuğunuz insanlara biraz dikkat edin arkadaşlar. Biraz maddi anlamda sanki biraz yokuşlu bir yol var arkadaşlar. Parasal anlamda sanki biraz beklediğiniz bir şey var. Yukarıya doğru bakıyorsunuz. Bir yere borç mu verdiniz? Ya da böyle elden çıkacak bir para da olabilir. Ya da düşünceli bir tavırla böyle yukarıya doğru bakacaksınız. Bir U harfi, Ü harfi de olabilir arkadaşlar. Adında soyadında varsa V de olabilir, A da olabilir arkadaşlar. Lütfen dikkat edin arkadaşlar. Böyle aslında şöyle bir bakıldığında içinizin böyle dolup taştığını, böyle konuşmak istediğiniz ama böyle ağzınızın ağzınıza böyle kelimelerin dol, durduğunu, dolduğunu hissediyorum arkadaşlar. Elinizi neye atsanız böyle e, aksilikler var arkadaşlar. E, ağır ağır gidiyor. Sanki böyle sonuç almak için uğraşacak gibi duruyorsunuz. Biraz daha böyle çetrefilli çıkmış yolunuz. E, özellikle Burada böyle e, M ve T harfleri çok belirgin gözüküyor arkadaşlar. Mehmet olabilir, Murat olabilir. Yakınınızda veya çevrenizde böyle sıkıntı içerisinde çıkmış biri var. Özellikle böyle bir iş ortamında da olabilir gerilme ya da düşündüğünüz kişide de varsa çok bulanık şu aralar. Böyle içten içe sıkıntıya düşmüş gibi görünüyor. Böyle sanki güvenini kaybetmiş gibi gözüküyor. Etrafında sanki bir timsah uzanmış gibi gözüküyor. Ona da zarar vermek isteyen birileri görünüyor arkadaşlar. Ortamda ya da bulunduğu çevreden olabilir. Sanki bu kişi de farkında değil olanların ailenizde veya çevrenizde varsa biraz dikkat etmesini söyleyin. Bu kişi de siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Yine bir karıştıralım. En son elime bakacağım arkadaşlar. Biraz gözle ilgili gözlük takan biri olabilir arkadaşlar. Gözlükle ilgili bir problem görünüyor. Aile içinde ya da kendinizle ilgili olabilir. Gözlerinize dikkat edin. Böyle ovuşturuyor musunuz? Ya göz alerjisi de olabilir ya da bir mikrop kapma gibi de olabilir. Böyle bir göz çıkmış arkadaşlar ama böyle içinizi böyle bir sıkıntı yapacağınız bir durum arkadaşlar. İki, böyle iki kişi elini birbirine uzatmış. Bir konuşma geçecek arkadaşlar. Ama konuşmada bir taraf böyle daha baskın ve sert tavırları var. Sanki başka güzel bir konuşma başlayacak ama sonradan istediğiniz gibi gitmeyebilir. Çabuk böyle ateş almayın, anında parlamayın. Böyle etrafınızı dolduran insanlardan olabilir arkadaşlar. Sanki böyle besleniyorsunuz. Sanki böyle etrafınızda bir şeyler var. Şişmiş, sizi dolduruşa getirebilir. Konuşmalarınızı böyle kendinize göre ayarlayın. Başkalarının düşüncelerini, kafanızda böyle büyüttüğünüz sorunları böylelikle aşabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ufak ufak ödemeleriniz olabilir elinizden çıkacak. Özellikle şu aralar böyle biraz daha açılmış olabilirsiniz veya açılacak da olabilirsiniz. Para konusunda böyle daha e, düşünceli ve duyarlı davranın arkadaşlar. Ona göre harcamalarınızı yapın ve e, kimseye borç vermeyin. Evin içinde biraz sıkıntı var arkadaşlar. Ruhunuz sıkılmış hane içerisinde. Yani aslında şurada bir haberin gelişi var. E, iş açısından kapılarınız çok aydınlık ama e, kendi dünyanızda böyle o kadar bunalmışsınız ki sanki böyle olmayacak gibi yoruyorsunuz. Biraz düşünceleriniz var arkadaşlar. Şurada bakın bir üç kişinin bir toplantısı var. Sanki böyle üç dünyanızda bir gerginlik yaratan bir üç kişi de hane üzerinde hakim olabilir arkadaşlar. Bir kadının desteği var arkadaşlar. E, Y harfi çıkmış, H harfi çıkmış. Şurada da var. İ harfi de olabilir. E, bu bayan böyle sürekli görüştüğünüz birisi, iş ortamından ya da böyle yakın çevrenizden bir kişi diyebilirim.
Çok zorlandığınız bir duruma böyle elini uzatacak, kutlama ya da böyle bir mutluluğu yaşayacaksınız. Kocaman böyle bir e, meyve tabağı var arkadaşlar. Patlayacak bir olayınız olabilir. Aşk adına olabilir. Daha böyle göreceğiniz, duyacağınız ilgi, alaka artacak gibi gözüküyor. O beklediğiniz kişi şu anda sizi düşünüyor. Ee, size böyle sevinç, mutluluk da olabilir. Meyve tabağı, hani böyle bir şeyi kutlayabilirsiniz. Tatlı olduğu için ben böyle yorumlamak istiyorum arkadaşlar. Bir erkek var, böyle burnu biraz belirgin çıkmış, dudakları kalın gibi görünüyor. Aslında arkanızda, farkında değilsiniz bazı şeylerin ama takibinde diyebilirim arkadaşlar. Böyle kaygısında e, R ve A harfi var. Eğer istediğiniz kişinin adında varsa şu an gelmesi mümkün. Çok yakın arkadaşlar. Bir tarih olarak görünüyor. Çünkü bir çıkmış bir hafta içerisinde ya da birli günlere, Ağustos'un biri de olabilir siz değerli izleyenlerim. Bu tarihlere dikkat edin. Biraz daha neşeniz artacak arkadaşlar. Yani dolup dolup taşmıyorsunuz. Yani böyle ağırdan aldığınız ve ağırdan ilerlediğiniz neticeleriniz ilerleyecek arkadaşlar. Bir de böyle arkadaşlar burada bir bugün yarın olacak bir işiniz gözüküyor. Sanki böyle tepeye doğru gözüküyor. Belirgin bir şekilde bir netleşme var. Bayrak gibi bir neşe çıkmış arkadaşlar. Dallanıp budaklanmış ama böyle çok uğraşmışsınız. Artık böyle sonuçlanacak arkadaşlar bu işle alakalı. Güzel sonuç alacaksınız. İlişkiyle, aşkla ilgili hayatınızda böyle bulunduğu ortamda böyle zayıf bir bayan çıkmış arkadaşlar. Böyle hafif alt tarafı, poposu geniş diyebilirim, kalçası geniş diyebilirim arkadaşlar. Çok affedersiniz. Sizi böyle tanıyan birisi diyebilirim. Aşırı derecede kıskanan bir insan arkadaşlar. Ama yaptığı kendi ayaklarına dolanacak arkadaşlar. Aslında böyle e, konuşmalarında iğneleyici ya da laflarıyla, patavatsızlarıyla, konuşmalarıyla insanları böyle kendinden kaçıracak gibi görünüyor arkadaşlar. Bu kişinin böyle düşündüğünüz kişiye karşı bir ilgisi var. Bu yüzden de sizi kıskanıyor olabilir. Çünkü böyle biraz e, bakışlarını net görüyorum ama olumsuz ve ağzında sanki bir şey var arkadaşlar. Size karşı böyle zarar vermek istediğini ya da konuşmalarıyla olmayan şeyleri e, uydurabilir arkadaşlar, çıkartabilir. Biraz daha böyle ketum davranacaksınız. Duymamazdan gelen arkadaşlar sizin hayrınıza olacak. Hadi son kez biraz daha karıştıralım. Kuruyor çünkü.
Telefon konuşmaları gözüküyor arkadaşlar. Ee, sevinçli arkadaşlar. Hatta böyle gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Hatta böyle rahatlayacağınız ve üstünde tertemiz bir gözyaşınız var. Feraha çıkacağınız, e, rahatlayacağınız. E, Ağustos ayında da böyle maddi, maddi anlamda uğraşlarınız görünüyor. Harekete geçeceksiniz arkadaşlar. Ee, İsmin içinde C harfli olan izleyenim. Şöyle sanki badem bıyık derler ya, böyle çok hafif bıyıkları olan biriyle arkadaşlar bir bağlantınız mı var? Bakın C elimde de çıktı. Sıkıntınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Rahatlayacaksınız. Tepede de güzel böyle bir haberiniz var. Ee, böyle asker ya da polis, böyle bir yakınınız mı var? Ya da böyle askere gitmiş bir yakınınız mı var? Bununla ilgili bir güzel gelişme yaşayabilirsiniz. Bir S harfi var, A harfi var. Gelecek bir haber alabilir arkadaşlar. Asker, polis ya da beklediğiniz birinin hanenize gelişi sizi rahatlatacak arkadaşlar. Ya da bu kişiyle e, çok güzel ve rahat bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. İçinizde böyle umut doğacak. E, arada böyle bir dokuz var. E, ya dokuz, on dokuz, yirmi dokuz ya da Eylül ayı olabilir arkadaşlar. Almak istediğiniz bir şey var. Elinizi uzatmışsınız arkadaşlar. Tuttuğunuz tutacaksınız. Size geliyor arkadaşlar. Olta gibi sanki böyle atmışsınız. E bu size böyle bereketiyle doğru zamanda gelecek. Evin içinde arkadaşlar özellikle bakın iki tane göz var fazla. İnsanların konuşmaları canınıza sıkıyor ya da fazla takıyorsunuz. Çok fazla takmayın arkadaşlar ya. Rahat olun böyle. Ben gerçi rahat olun diyorum ama e, buradan böyle aldığınız enerjiyi eve getiriyorsunuz arkadaşlar. Özellikle böyle düşünerek. L harfi var arkadaşlar. Bu düşündüğünüz olayla bağlantılı isminde olabilir. E de var, M de olabilir ya da canınızı sıkmış ya da bu da canınızı çok sıkıyor, sizi düşündürüyor. Bu da eve yansıyan bir durum arkadaşlar. Ufaktan bir adağınız var. Bunu gerçekleştirin lütfen. Çok yakınınızda muhtemelen hamile olan birisi var arkadaşlar. Şu an hamile. Bir bebek haberi geldi gelecek gibi gözüküyor. Sanki böyle bir erkek bebeği arkadaşlar. Şöyle bir fasulye tanesi görünüyor. Ben fasulyeyi erkek olarak, nohutu kız olarak yorumluyorum arkadaşlar. Ama böyle e, bolluk ve bereketiyle, nasibiyle gelecek. Son kez aklınızdan arkadaşlar e, bir, üç, beş rakamlarından birini seçin. bir, üç, beş rakamlarını seçin arkadaşlar. Bununla ilgili yorumlayacağım.
Şimdi siz değerli izleyenlerim, isminizin içinde böyle H, M, E, Y, e, bir, e, biri aşk olarak tuttum arkadaşlar. Üçü sağlık olarak tuttum. Beşi para olarak tuttum. Bu rakamların hangisini tuttuysanız hayatınızda bu gerçekleşecek arkadaşlar. Y harfi, C harfi, M harfi, H harfi, K harfi arkadaşlar. N harfi de avucumda var. Özellikle bu harfleri saydığım kişilerin bağlantıları arkadaşlar ve güzel gelişmeleri var. Bu arada böyle hayatınızda üç kişi var. Canınızı sıkıyor. Bu üç kişi de böyle biraz e, e, sizi arkadaşlar zorlayan kişiler var. üç kişi, ikisi bayan, bir erkek. Bayan şey iki e, iki bayanla bir erkek. Erkek yalnız biraz bu aralar o sağlık sıkıntısı yaşayacak. Bu sağlık sıkıntısı yaşadığı için bu iki bayan artık sizinle uğraşmayı böyle biraz geriye alacak, sizin bu hastasıyla ilgilenecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.